Doktor Murat Kayacan'a dönelim. Hoş geldiniz Murat Bey.
Merhabalar kıymetli dostlar, iyi haftalar diliyorum Kübra'cığım ve sevgili izleyenlerimize.
Evet efendim, bu haftayı o zaman hemen hafta başındaki dünya piyasalarının açılışını değerlendirerek başlayalım ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın önemli bir toplantısı var. Bu toplantıdan ne çıkacak, onun öngörülerini sizlerden alalım.
Şimdi sevgili dostlar, takip ediyorlardır muhtemelen ama biz de kendimiz açısından ya da en azından kendi algımız açısından yorumlarımızı yapalım. Bir kere dünya piyasaları için tam bir kara pazartesi oldu. Özellikle geç saatlerde BBC'de ve birkaç kanalda 5 tane büyük Avrupa Bankası'nın kara para aklama ile ilgili soruşturmaya maruz kalacağına dair haberlerle beraber bugün Avrupa'da özellikle bankacılık hisse senetlerinde ciddi düşüşler gördük. Eğer sermaye piyasalarından bahsediyorsak özellikle de pay piyasalarından ve keza havacılık şirketleri de ciddi bir şekilde pandeminin tekrar İngiltere başta olmak üzere İngiltere, İspanya ve birçok ülkede tekrar nüksettiğinin artık tehdidi ve belki de ekonomilerin kapanabileceğine dair bir önceki birinci aşamada görüldüğü gibi haberler sonrasında havacılık şirketleri de yoğun bir şekilde aşağıya düştüler. Tabii öncesinde Asya borsalarına baktığımızda Amerikan kapanışından ziyade ABD'nin senin demin bahsettiğin TikTok ve WeChat'le ilgili özellikle iki tane kararname imzalayan Trump'la beraber net duruşunu göstermesi, ne kadar yargı süreci devam edecek olsa da iki şirketin herhangi bir şekilde iki şirketle Amerikalıların, Amerikan vatandaşlarının ticaret yapmaması, onlarla ilgili herhangi bir iş yapmaması için iki ayrı kararnameyi çok zorbaca tırnak içerisinde bir şekilde Amerikan tarihinde belki çok istisnai bir durumdur, Trump'ın imzaladığını görüyoruz ve daha öncesinde de biliyorsunuz 2019'da Huawei'nin altyapı yatırımları telekomünikasyonla ilgili çok yetkin bir firmadır. Bu şirketin de kara listeye alınmış olması nedeniyle Çin bir tepki gösterdi. Ve hafta sonu çok net bir şekilde ortaya çıkan bu gelişme istenmeyen kişiler ve kurumlar diye bir liste hazırlayacağını ve açıklayacağını belirtti. Amerika'nın kendi şirketlerine karşı olduğu, ticari çıkarlarına karşı yaratmış olduğu kaosun ya da işte haksız uygulamanın karşısında kendisinin de buna tepki göstereceğini ve bu listeye giren şirketlerin Çin'den alışveriş yapamayacağını, ithalat, ihracat yapamayacağını net bir şekilde vurguladı. İşte bu gelişmeler ışığında Asya borsaları da çok negatif bir şekilde açıldı. Üzerine Avrupa borsalarında negatif açılmasından sonra ülkemize döndüğümüz zaman Borsa İstanbul'a yatay bir seyir izlediğini görüyoruz ki iki gelişmeden sonra özellikle de Amerikan vade piyasalarında negatife dönmesiyle beraber BIST de kan kaybetmeye devam ediyor. Yani gelinen nokta şu, açılışla ilgili söyleyeceğimiz, dünyada ikinci kez salgının sebeplerini biliyoruz. İnsanların bu konudaki tedbirsizliği, Türkiye'mizde de bunu gözlemliyoruz ve buradan yine aynı şekilde uyarmak imkanı olduğu için lütfen vatandaşlarımıza sesleniyorum. Gerekli tedbirlere azami riayet edelim. Dolayısıyla tüm dünyada Türkiye'ye benzer bir gelişmeyle karşı karşıyayız. Ekonomilerin tekrar kapanması korkusuyla tüketimin düşeceği, dolayısıyla enflasyonun aşağılara çekileceği kaygısı Hem devletlerin vergi geliri itibariyle hem de bireylerin gelirlerindeki tekrar azalmayla karşı karşıya olma riski tüm ekonomilerde ciddi bir şey olarak, nokta olarak dikkat çekiyor ve borsalarda, piyasalarda buna tepki gösteriyorlar. Takdir edersin ki sizin vasıtanızla ve diğer sosyal mecralarda sürekli bahsediyoruz. Aman ne olur hisse senetleri piyasası yatırımcımıza söylüyoruz. Çünkü biliyorsunuz son 6 ayda Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşamış olduğu en yüksek yatırımcı girişiyle karşı karşıyayız. 1 milyon 700 bin hesaplık bir manzarayla karşı karşıyayız. Ne olur aşırı iyimser olmayın. Tüyo ve manipülatif yaklaşımlı olan sosyal mecra gruplarında, odalarında, kapalı ortamlarda yanlış kendinizi yönlendirmeyin. Aşırı iyimserlikle piyasa değerine bakmadan, diğer büyük ana kağıtlarla kıyaslamadan önerilen tüm kağıtları almayın diyoruz. Gerçekten şu an birçok çok fiyatların şişmiş olduğu, mesela bir ay içerisinde bir şirketin fiyatı 5 katı artar mı? Gıdayla uğraşsa da, diyorum sağlıkla, hijyenle uğraşsa da hani bu tamamen yatırımcımızın aşırı iyimserliği veya yönlendirilmesi. Bu konuda tekrar dünya piyasalarının açılışıyla beraber bir mesaj vermiş olalım. Dünyada borsalar negatif veya yavaş yavaş bankacılık ve havacılıktaki olduğu gibi birçok sektörde bir teyakkuz söz konusu diyelim Kübra'cığım.
Peki efendim, Borsa İstanbul'un bir de yabancı yatırımcılar çıkışı var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki en yüksek çıkış, tabii bu sadece bize özgü değil, tüm dünyada böyle yabancı yatırımcının piyasalardan çekilmesi 5.6 milyar dolarlık bir çıkış söz konusu. Yani çok ciddi bir çıkış bu ve bundan daha kötüsü bir senaryoyla karşı karşıya kalmadık. İşte o noktada yerli yatırımcının 10 bin ile 50 bin lira arasında sermaye ile piyasaya girmesi ve tüm dönemlerin en yüksek yatırımcı sayısına sektörümüzü ulaştırmış olması çok kıymetli. Bir anlamda yabancısız kalmakla beraber yine de bir piyasalarımıza, özellikle de pay senetleri piyasasına talep görmüş olduk. Tabii bu yabancı yatırımcı yokluğunun sürdürülebilirliği tartışılır sonuç itibariyle. Dünyada doların değeri düşmekle beraber ve euroya göre biraz daha geride kalmakla beraber Amerikan dolarına ihtiyacımız çok net. Eğer Avrupa ve Amerika pandemi, salgın konusundaki başarısızlığının yanı sıra tekrar nüksetmeyle beraber ekonomileri kapatırlarsa ihracatımız iyice düşecek. Bu hiç istemediğimiz bir şey ve dolar girişi ülkeye olmayacak. Ödenecek olan da borçlar var. Yani tüm dünyada bazı yorumcuların söylediği gibi ciddi bir neye doğru gidiliyor? Borç ödeyememe, borç krizine doğru gidiliyor. Tabii o zincirde olmamamız gerekiyor. Onun için de dolara ihtiyaç, yani şeye ihtiyaç var. Dolayısıyla gelinen noktada dövizin bulunabilirliği manasında baktığımız zaman ister istemez çok ciddi günler bizi bekliyor. Yatırımcılarımıza demin de uyarı yaptık, elimizden geldiğince uyarı yaptık ve o noktada mesela Merkez Bankası'nın bu haftaki kararının ne olacağı konusu da çok önemli. Çünkü faizlerin enflasyonun altında kalmış olması nedeniyle, yani faiz öngörüsünün Merkez Bankası'nın aşağıda durması nedeniyle ve ister istemez de yaşanan enflasyonun 11.77, 12'lerde olması nedeniyle biliyorsun dörtlü borçlanma ne oldu? Faizleri yukarı doğru çıkartmaya başladı.
Piyasa de. Ama gelinen noktada tekrar faiz artışı olup olmayacağı konusunda bu noktada soruna cevap olarak önemli bir veri, o verinin de ortaya çıkmasında fayda var.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Keyifle görüşmek üzere. Güzel bir hafta diliyorum sevgili arkadaşlarımıza.